Evet çocuklar, yeni bir konuyla karşınızdayız. Bu bölümde madde döngülerini işleyeceğiz. Bazı maddelerin doğada devamlılığını, canlı ve cansız maddelerin devamlılığı kendi enerjilerini ya da yaşamlarını sürdürebilmek için bazı maddeler için nasıl devam ettirdiğini göreceğiz. Burada temel kriter olarak 4 tane ana döngü var. Biz bu döngülerden bahsedeceğiz. Birincisi su döngüsü, ikincisi oksijen döngüsü, azot döngüsü, karbon döngüsü. Şimdi buraya baktığın zaman bunlar zaten birbirinin aynı gibi olan, yani bu oksijenin üretildiği yerde daha sonra karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Karbondioksitin olduğu yerde oksijen gazı birbiriyle bağlantılı olan kısım. Azot döngüsü farklı. Su döngüsü zaten bizim ilk ünitemizde hava olayları kısmında çoğunu gördüğümüz şeyler. Su döngüsünde canlıların vücudundaki su terleme ve solunum gibi yollarla dışarı verilir. Çünkü orada solunum sonucunda su oluştuğunu biz biliyoruz. Evet, burada kitabımızdaki şekle bakarak burada hangi olayların olduğunu bakabiliriz. Su döngüsü için normalde doğada bulunan yeraltı suları, yerüstü suları, bunlar hava olayları olabilmesi için buharlaşma olayıyla gökyüzüne, yani yeryüzünden uzaklaşması gerekiyor. Bu da belirli bir sıcaklık varlığında buharlaşma sayesinde gerçekleşiyor. Zaten buharlaşma, solunum ve terleme ile olduğunu burada yazmış. Daha sonra bulutların oluşumu yoğunlaştığı zaman oradaki işte su buharı, yani nem bu yoğunlaştığı zaman farklı hava olaylarını görebiliyoruz. C'de yağış şeklinde, işte kar, sis, dolu şeklinde ne yapabiliyor? Yeryüzüne gene tekrar gelebiliyor. Buradaki yerüstü suları toplanıp yeraltı suları ile birlikte yine belirli bir alanlarda bizim için tatlı işte suları, tuzlu suları oluşturuyor. Bu sayede biz su döngüsünü yoğunlaşma, işte buharlaşma, işte kırağılaşma gibi hava olayları sayesinde görebiliyoruz. Su döngüsü böyle basit. Karbon döngüsü. Karbon döngüsünde zaten fotosentez ve solunum olaylarında biz çoğunu anlattık. Fotosentezde oksijen üretildiğini, solunumda da karbondioksit üretildiğini biliyoruz. O yüzden sanki birbirlerine bunlar yiyecek sağlıyormuş gibi, besin sağlıyormuş gibi birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Yani burada baktığın zaman oksijen varlığında yanma tepkimeleri gerçekleştiği zaman karbondioksit açığa çıkıyor. Fotosentez yapan bitkiler karbondioksiti tepkimeye giren madde olarak kullandığı için bunun sayısını azaltıyor. Oksijen oluşuyor. Oksijen oluştuğu zaman yine canlılar bunu yanma tepkimelerinde birlikte ne yapıyorlar? Gerçekleştiriyorlar. Yine işte bazı ölü canlıları ayrıştıran bakteriler açığa çıkartıyor buradaki karbondioksiti. İşte fabrika şeylerinde ısınma amaçlı ya da enerjilerini karşılama amaçlı fosil yakıtları yakarak karbondioksit açığa çıkartıyorlar. Bunun gibi bir sürü olay burada birbirlerini destekliyor.
Azot döngüsü burada en fazla ya da daha önce pek fazla aşina olmadığımız konulardan birisi. Azot döngüsüne baktığın zaman biz azotun %78 oranında havada bulunduğunu biliyoruz. Ama canlılar bu azotu direkt olarak kendisi kullanamıyor. Kullanamadıkları için de başka bir canlılar sayesinde, başka canlılar sayesinde önce başka bir olay ya da başka bir olaylar sayesinde toprağa geçmesi gerekiyor. Bu olay şimşek ve yıldırım olayları. Bunlar sayesinde ilk önce toprağa geçiyor. Toprakta bazı azot bağlayıcı bakteriler ve azot ayrıştırıcı bakteriler var. Bunlar sayesinde bitkiler ihtiyaçlarını o azottan sağlıyorlar. O azot sayesinde de bitkilerden, üretici canlılardan yani tüketici canlılar azot ihtiyacını karşılıyor. Bu sayede biz azotu, havadaki serbest azotu dolaylı olarak almış oluyoruz. Madde döngülerinin öneminden bahsetmiş. Madde döngülerine baktığınız zaman bu döngülerin birinin çok fazla olması ya da birinin eksilmesi dolaylı olarak hepsini etkileyecek. Düşünün karbondioksit üretilmediğini. Karbondioksit üretilmezse belli bir süre sonra ne olacak? Buradaki işte etraftaki canlılar fotosentez yapamayacak. Fotosentez yapamadığı zaman da yine bizi etkilemiş olacak. Oksijen üretilmeyecek ve kirli hava olmadığı için, düşünün, kirli hava olmadığı için temiz hava oluşmayacak. Yani bu sayede bu döngünün olması gerçekleştiriliyor. Bu döngü bozulduğu zaman da büyük sebeplere ya da felaketlere yol açabilir. Kuraklığın olması gibi, işte sera gazlarının oluşması gibi bir sürü sebep buna örnek olarak verebiliriz. Küresel iklim değişikliğinin zaten temel sebebi bu döngülerin bozulması. Bizim insan faaliyetlerinin bu döngüleri bozmasıdır. Bu haftaki konumuzun sonuna geldik. Yine anlamadığınız yer var, soru çözümlerini yapacağız. Onlar üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.